Bütün masallar bir varmış bir yokmuş diye başlar, bilirsiniz değil mi? Peki.
Ben bir ben.
Bu masal da öyle başlıyor ama gerçek bir öyküyle buluşuyor sonuçta. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer pire iken, cüceler tellal iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, Urla'nın masmavi denizinde herkesin bildiği ama kimsenin görmediği bir kuğu yaşadığına inanılırmış. İçinizde kuğu gören var mı? Aman ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Hayır, ben görmedim.
Bu kuğu sıradan bir kuğu değilmiş. Onun iki başı varmış. Ve adı Mora ve Lina'ymış.
Molla ve Nina mı?
Lira'ymış. Pardon, Lira'ymış.
Nina mı?
Evet, Mora ve Lira. İki başlı kuğunun, iki başlı kuğunun biri gökyüzüne aşık
Lila, Lila. Yani sen iki başlı.
Mora, diğeri ise suyun derinliklerine hayran Lira'ymış. Efsaneye göre bu kuğu bir zamanlar suyun ve gökyüzünün sırlarını koruyan birer gardiyan olmuş. Ancak kimse onu göremiyormuş. Hiç kimse, düşünün. Kimse onu göremiyormuş.
Neden? Neden göremiyorum?
Çünkü sadece özel biri onların varlığını hissedebilirmiş. Bir kişinin çok özel olması lazım ki onların varlığını hissedebilsin. Efsane öyle diyor. İşte bu masal küçük bir kızı olan Derya ile Mora ve Lina'nın dostluğunun öyküsüdür. Derya Urla'da büyüyen cesur ve hayalperest bir kızdır. En sevdiği şey, en sevdiği şey denizin kenarında oturup kuğunun denizde yaşadığına ve sadece onu gerçekten görmek isteyenlerin kuğuyu görebileceğine dair bir efsane.
Sesini çal. Sesini çal.
Düşünebiliyor musunuz? Sadece onu görmek isteyenler kuğuyu görebiliyor. Başka kimse göremiyormuş kuğuyu.
O sesi çıkarttı. Ay ya.
Derya bu hikayeyi o kadar severmiş ki her gün kuğuları aramak için denizin kenarına gelirmiş.
Şöyle kesin.
Günlerden bir gün güneş batarken Derya denizin kenarına oturmuş, hafif bir rüzgarın estiği sulara bakıyormuş. Hadi siz de kendinizi öyle hayal edin. Hafif bir rüzgar esiyor ve siz sulara bakıyorsunuz.
Peki. Ee, sulara bakıyormuş. Mira, Lina, neredesiniz diye fısıldamış. Kim fısıldamış? Derya fısıldamış. Sizi bilmeyi çok istiyorum. Eğer buradaysanız lütfen kendinizi gösterin.
Yine
Tam o sırada denizin ortasında bir hareketlenme olmuş. Su hafifçe dalgalanmış ve ay ışığı denizin yüzeyine vurduğunda bir çift başlı kuğu yavaşça sudan yükselmiş. Derya gözlerine inanamamış. Karşısında Mora ve Lina, Lira varmış. Mora gökyüzüne doğru bakıyor, Lira ise Derya'ya gülümsüyormuş. Merhaba küçük kız demiş Lira. Bizi bulmayı başardın. Kalbinin saflığı ve cesaretin sayesinde sana göründük. Mora ise başını gökyüzüne kaldırmış, derin bir nefes almış. Hadi siz de derin bir nefes alın içinizden. Bizi kimse yıllardır görmemişti. Seninle dost olmayı çok isteriz. Ama bu dostluk kolay bir dostluk olmayacak. Eğer bizimle geleceksen hem gökyüzünün hem de suyun sırlarını öğrenmelisin. Derya heyecanla onlara bakmış. Gençler, ben size gençler demek istiyorum çünkü siz geleceğin gençlerisiniz. Ee, Derya'yı şöyle düşünelim isterseniz. Ben bu bebeği Korkuluk Festivali'nden almıştım. Ee, Derya böyle olsun ve yok şöyle, o kadar tatlı ki ben onu evde çiçeklerin arasında koruyorum.
Ay çok korktum bundan.
Çok güzel çiçekler açıyor ve onlara hayran hayran baktığını sanki düşünüyorum, öyle hissediyorum. Şimdi siz de ben öyküyü anlatırken lütfen siz de o duyguları içinizde yaşayın. Ve şu iki kişiye bakalım. Bu, bunlar o iki kişi olsun isterseniz şöyle.
Onlar benim eski oyuncaklarım. Onlar Lia'nın mı?
Ben, ben sizin hayal gücünüze güveniyorum.
Ya onlar senin mi?
Bunlar sadece göstermelik ama siz hayal edeceksiniz. İnanıyorum ki siz çok daha güzelini başaracaksınız. Derya heyecanla onlara bakmış. Sizinle her yere gelmek istiyorum. Sırlarınızı öğrenmek, dünyayı sizin gözlerinizle görmek istiyorum. İlk önce Lira, Derya'yı suyun altına götürmüş. Suyun altında göreceğin şeyler seni şaşırtacak demiş. Ve kanatlarını açıp, siz de lütfen kanat açar mısınız?
Rüya yapma bizi.
Çok güzel. Ne kadar bazen böyle çok güzel dramatize ediyorsunuz. Ne güzel. Ee,
Zeynep abla
Ve kanatlarını açıp denizin derinliklerine dalmışlar. Şimdi bakalım suyun altında ne görmüşler? Çok iyi dinleyelim lütfen burasını. Ee, Derya suyun içine daldıklarında su altındaki hayatın büyüleyici olduğunu fark etmiş. Rengarenk balıklar, su yosunlarının arasından süzülen minik kabarcıklar, parlak taşlar ve kristallerle dolu gizli mağaralar. Bir mağaranın içine girdiklerinde suyun içinde parıldayan taşlar onların etrafında dönmeye başlamış. Lira, burası suyun altında saklı olan dünyadır. Sakin, sessiz ama derin ve gizemlerle doludur. Burada her şey yavaş yavaş akar. Ama dikkatli gözler için her ayrıntı bir maceradır. Lira ve Derya suyun yüzüne çıktığında sıra Mora'daymış. Mora Derya'ya doğru dönüp kanatlarını açmış. Lütfen açar mısınız kanatlarınızı? Bir kuş gibi.
Bir tane mi?
Ne güzel kuşlar oluyorsunuz.
Benim kanadım bu. Anne neden sen kanadını açmıyorsun?
Ee, şimdi evet, masal devam ediyor.
Benim kanadım mı var? Kanadım. Böyle yapabilirsin.
Ş- e, şimdi benim dünyaya, dünyama gelme zamanı.
Ben kanadım. Ben de.
Gökyüzü seni bekliyor demiş.
Siz tavuk taklidi yapıyorsunuz.
Önce suyun altını gördüler. Şimdi nereye gidecekler?
Gökyüzüne, galaksiye.
Gökyüzüne. Gök, bakalım gökyüzünde ne varmış, ben de merak ettim.
Altına. Basınçtan inecek.
Gökyüzü engin ve sonsuzmuş. Yıldızlar parlak birer ışık gibi göz kırpıyormuş. Yıldızlar parlak birer ışık gibi göz kırpıyormuş. Derya, Mora'nın yanında süzülürken rüzgarın serinliği, rüzgarın estiğini hissediyor musunuz? Rüzgar esiyor.
Evet şu an.
Bir esinti lütfen yaratın. Evet. Rüzgarın serinliği ve yıldızların sıcaklığı arasında büyülü bir denge hissetmiş. Gökyüzü ne kadar da özgür hissettiriyor demiş Derya. Sanki her şey burada mümkün. Mora gökyüzüne derin bir nefes almış. Hadi lütfen derin nefes alalım hepimiz. Derin bir nefes almış. Gökyüzü sınır tanımaz Derya demiş. Burada uçabilir, hayal edebilir ve kendini kaybedebilirsin. Ama suyun altındaki dünya gibi burada da her şeyin bir sırrı var. Eğer gökyüzünü dinlersen sana rüzgarın fısıldadığı eski hikayeleri anlatabilir.
Derya yıldızlara bakarken kendini bir kuş kadar hafif hissetmiş. Sizinle her zaman uçmak ve yüzmek istiyorum dedi. Hem suyun hem de gökyüzünün sırlarını öğrendim. İkisi de birbirinden farklı ama ikisi de bir o kadar da güzel. O günden sonra Derya, Mora ve Lina'nın en iyi dostu olmuş.
Vay be.
Onlarla birlikte hem gökyüzünün en yüksek bulutlarında uçmuş, hem de denizin en derin yerlerinde yüzmüş. Üçü birlikte Urla'nın, bakın gökyüzünün en üstlerinde ve denizin en altlarında. Affedersin, bir bitireyim istersen. Hemen söz vereceğim tabii ki. Ama sen bana da söz hakkı tanırsan sevinirim. Urla'nın tüm çocukları, tabii sizler de bunların arasındasınız. Urla'nın tüm çocukları Derya'nın bu masalını dinlediklerinde onlar da denize gider ve Mora ile Lira'yı bulmayı hayal ederlermiş. Kim bilir, belki bir gün başka bir çocuk da Derya gibi onları görebilirmiş. Onu tabii, tabii, tabii.
Öğretmenim. Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Biz iki başlı değil de iki tane kuğu görsek yeterli olur mu?
Hı hı.
Çünkü eğer iki başlı görürsek o birazcık canavara kaçıyor bence.
Evet.
Ha, ama
Evet, ben de.
Seni yer.
peki çocuk, peki ben ben çocukların böyle düşüneceğini biliyordum.
Seni
Bunu sormak da çok güzel. Ama burada dikkat ederseniz masalla gerçek farklı. Ee, bana bir gün bir çocuk ne dedi biliyor musunuz?
Masal bir farklı.
Yağmur yağıyor böyle ama nasıl yağmur yağıyor? Şakır şakır herkes ıslanıyor. Allah baba ağlıyor mu? Acaba dedi. Ha, onu öyle hayal ediyor çünkü orada.
Hayır.
Yani hayal etmek önemli.
Hayır, bulutlar ağlıyor aslında.
O hayalle siz her şeyi hayal edebilirsiniz. Ama sonra gerçeği tanıyınca tabii ki gerçek dünyaya dönüyorsunuz.
Yağmur yağıyor ama üşüyor.
Tabii ki. Derya'yı lütfen unutmayın. Mora'yla, Mora'yla bir de neydi adı?
Nerede?
Mora'yla neydi? Ben size soruyorum şimdi.
Mora ile Lila.
Lira.
Lira.
Bravo, bravo, bravo.
Mor. Mora Mora.
Moronla Lina.
Mora'yla Lira. Peki.
Mora ve Lira.
Ee, ben sizlere iyi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Hurra.
Ben, ben size, ben, ben
Artık benim.
Ya ben.
sizlere, ben sizlere küçücük bir ikram olarak küçük böyle minik şekerler getirmiştim. Kim dağıtmak ister onu?
Ben, ben,
Ben
Tamam, tamam.
ben, ben, ben.
Aa, ne kadar harika dağıtıcılar.
Bence Rüya da atsın.
O, o zaman şöyle,
Rüya en yakın.
Ben, ben, ben. Ben de atayım.
şöyle yapalım, şöyle çözüm bulalım.
Rüya.